Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve videomuza like atabilirsiniz. Keyifli seyirler. Ermeni siyasiden olay sözler. Rusya'nın uşağı olmaktansa Türklerin köpeği olmaya razıyız. Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'ın tarihi zaferi sonrası Ermenistan üzerinde tam hakimiyet kuran Karabağ'daki askeri faaliyetleri Erivan'da rahatsızlık uyandırdı. Ermenistan Hristiyan Demokratik Partisi lideri Levon Şirinyan, Türklerin köpeği olmak, Rusların temsilcisi olmaktan iyidir dedi. Karabağ'da sözde barış gücü adı altında askeri faaliyetlerini arttıran Rusya Federasyonu'na tepki gösterdi. Ermenistanlı politikacı Şirinyan, önceki gün Armdaily isimli televizyonda yaptığı açıklamada Rus askeri güçlerinin Karabağ'daki hakimiyeti hakkında olay demeçlerde bulundu. Sözde Karabağ Cumhuriyeti lideri olan terörist Ermenilerle dirsek temasında bulunan Rus askeri güçleri Karabağ'da ateşkes anlaşmasını hiçe sayarak fiili olarak anlaşmada yer almayan bölgelerde de hakimiyet kuruyor. Bu durum Azerbaycan kamuoyunda tepki çektiği gibi Ermeni bir politikacı tarafından da tepkiyle karşılandı. Şirinyan, Karabağ'da yabancı güçlerin ve özellikle Rusya'nın tehlikeli tutumuna vurgu yaptı. Ermeni siyaset bilimci ve politikacı Levon Şirinyan, bence Ermeniler Rusların uşağı olmaktansa Türklerin köpeği olsunlar daha iyi ifadelerini kullandı.